Kira kontratı eşim imzaladı. Bu konuda vekalet vermemiştir. Ev benim üzerime. Kontrat geçerli midir?
Eğer örtülü bir kabul söz konusuysa, her ne kadar kira kontratını imzalayan eşiyse ama burada herhangi bir şekilde kiracı kira bedelini ödüyor ve o da örtülü bir biçimde buna zımni kabul beyanı varsa geçerlidir. Hiçbir problem de olmaz.
Kiranın mal sahibine yatmadığı durumda bile mi? O kiraya veren eşine yatıyorsa.
Kira eşine yatıyorsa orada tabii ki şey vardır ve bunu da örtülü bir biçimde kabul etmediğine yönelik iddiası ve buna yönelik de ispatı olabilecek argümanları varsa tabii ki geçerli değildir. Başkası adına kira kontratı düzenlenemez. İlla kira kontratlarını malik yapacaktır diye bir şart yok. Malik adına başkaları da yapabilir ama orada örtülü bir onayın olması lazım.
Ya kiralayan kişinin, daha doğrusu kiracının bu durumdan çok emin olması gerekiyor. Kiminle gerçekten sözleşme yapıldığını ve gerçek mal sahibinin buna izin verip vermediğini anlaması gerekiyor.
Evet.
Bu aşamalarda emin olduktan sonra ilerlemekte fayda var.